Yeni bir vlog'dan hepinize merhaba, hoş geldiniz. Biz üç kardeşiz. Abim ve ablam var, benden büyük. Ama ablam Türkiye'de yaşıyor ve bugün buraya geliyorlar, Belçika'ya. Ve iki tane yeğenim var, Kayra ve Züleyha. Züleyha'ya oyuncaklar aldık. Onları paketlemek istiyorum. Şimdi onları paketleyeceğim. Ondan sonra onların gelmesini bekleyeceğim. Babam almaya gitti havaalanına. 1,5 saate falan bence burada olurlar inşallah. Bu arada annem ameliyat oldu. Onu söylemeyi unuttum. Boynundan ameliyat oldu. İyi ama şimdilik yani. Heh, böyle oldu. Sülüş. Ay, Kayra abi gelmiş. Oh. Birazdan sarılayım, tamam mı? Züleyha. Teyze. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Önce öpsün. Teşekkür de et. Ay. Yutarım ben seni. Ne yapıyorsun?
Japones.
Nedir bu?
Söyleme.
Hadi.
Sır.
Yok, ne olduğunu söyle daha. Fındıklı, fıstıklı, çikolatalı.
Fındıklı kurabiye.
Bakın ben yiyeyim, siz anlayın.
Zaten hep yiyorsun.
Yok ya, pek yemezdim normalde. Kırık vermiş bana, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs>
Evet, tırtıklar sana. Bunu kaldırın. Kalk da topla Züleyha onları.
Of. <laughs> Ablam kendini göstermek istemiyor. Nur yüzünü saklayacağım sizden, haberiniz olsun. Ama çocuklarla birlikte ablamın emektar elleriyle neler yiyoruz, neler içiyoruz. Genelde öyle bir video olacak bu. Şimdiden söyleyeyim, fazla aç izlemeyin. <laughs> Saat 8'e doğrudan size tekrar sizi anca açabildim, öyle diyeyim. Alışveriş yaptık ablamla. Geldi, koştur koştur yeme içme derdine düştük. Yeme içmeyi hallettik şimdi. Bütün yeğenlerim burada. Annem de burada. Dolu geçiyor. Ama daha hiçbir şey yapmadık ya da bir yere gitmedik. Ev alışverişinden ziyade.
Siz elbiseleri asanlardan mısınız? Bükenlerden misiniz? Ben asanlardanım. Neredeyse bütün elbiseler asılı. Biraz erken değil mi öyle şeyleri yapabilmek için? Sen ayağa mı kalkmak istiyorsun? Ha? Hadi kalk bakayım. Züleyha çok inatçı bir bebek. Çok inatçı bir kız çocuğu. Hisar'ın aşağıdaki dediğimiz oyun parkında bütün çocuklar orada olacakmış, yoksa <laughs> bağırıyormuş. Biz eve bir geldik. Abo dedim. Burada ne oluyor? Bas bas bağırıyordu hanımefendi. Bayağı ama. <laughs> Kimse susturamadı. Bütün çocuklar artık tek tek oraya gitti oturdu. Günaydın. Bugün pazar ve ablam bence birazdan güzel bir şeyler hazırlayacak. Siz burada keyifler çatılmış, keyifler yapılmış. Ben de ablam bir şeyler yapacaktı. Şurada izleyeyim diye yatağımı <laughs> mutfağa kurdum.
Değil.
Sabah kalktım, hamurumu yoğurdum erkenden. Pizza hamurunu. O iyice mayalandı. Pizzam şu şekilde. <clears throat> Kayseri sucuklu. Kocacığım nasıl olmuş? Puan ver.
Ablanın yaptığını yiyorum şimdi. O daha güzel.
Sen benim hakkımı mı yiyorsun?
Şimdi bizi izleyenler var ya. Zannediyor ki bin bir çeşit yemek yapıyor bana. Vallahi. He, yapıyorum diyor, koyuyor. Şakasına koymuyor.
Çok köpeksin ha. Yemin ederim çok köpeksin Dilara. Listemin ilk tatlısını yiyeceğim şimdi. Tadına baktıktan sonra iyi olduysa listemden sileceğim abla, ona göre. İyi değilse artık bir tane daha yaparız. Yaparız. Bugün günlerden neyiz? Ha, pazartesiyiz. Hasselt'e geldik. Biraz dolanacağız. İndirimler var. Alışveriş yaparız. İsra burada. Zülüş orada. Kayra da burada. Annem evde istirahat. Neydi? İstirahat. İstirahat. İstirahat ediyor. Neyse, idare edin dilimle. İstirahat. Annem. Züleyha, nereye geldik biz? Parlıyor. Makyaj mı yaptım ben sana? Makyaj mı yaptım?
Sana elbise mi alacağız?
Hasselt'e gidilip buranın waffle'ını yemezsek olmaz tabii ki. Buranın waffle'ı çok güzel oluyor.
Alsjeblieft,
Ja.
Alsjeblieft.
Nog eentje denk ik hè? Ja.
Het is bijna klaar.
Ja.
Bekle, sıcak.
Sen anlat nasıl tadı?
Tatmadın ki daha.
Sen niye bu kadar huysuzsun? Çok mu sıcak?
Oraya mı oturalım? Orada oturma yeri var, oraya oturalım.
Tamam. Oh. Sana da vereyim mi biraz? Dondum ama olsundu.
Şimdi mangoya mı gidiyoruz?
Senin yüzünden vloglarını izleyemiyorum. Yiyorsun anca. Anca yiyorsun.
Züleyha nasıl waffle?
Baba.
Nasıl?
De hadi.
Nasılsınız de. <laughs> Arkadaşlar sizinle biraz sohbet edelim. Gün kaçıncı günün bacım?
Gideyim mi daha?
Yok ondan değil.
Gidiyorum.
Kaçıncı günü?
Bilmem. Sen say.
Ablam Nur yüzünü göstermek istemediği için fazla vlog çekemedim.
Die is ook lekker.
Güya bir hafta neler yiyoruz paylaşacaktım.
Ne için? Yapayım sana.
Gerçi istediklerimi hiç yapmadı daha. Anca biz onun isteklerini yaptık. He, kurabiye yaptı evet ama ben börek istedim. Açma çörek istedim. Önce bir kahvemi içeyim. Baksana hemen yerimden kaldırıyorlar beni.
Saat 11.
Ablam hiçbir zaman sabah kahvesini bizi beklemez. Kendi yedi, içti, yedi, içti, kalktı.
11'de kalkıyorum.
Al, al. Şşt. İsra, İsra. İsra tokanı çeker.
İsra, annem.
Yeni bir günden günaydın diyeyim bari. <laughs> Günaydın değil ama yeni uyanmış sayılırız. Her günümüzü çekemedim. Çünkü her gün öyle koşturmalı, acayip koşturmalı geçtiği için bazen kamerayı elime almayı unuttum. Buradaki durum çok daha başka. Hayır, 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 hayır. Çabuk arkaya, çabuk. Kızım çantamı ezdin.
Var ya sade yap.
Ablama.
Zonder soğan.
Sen geçen de Kayra nerede? Arkadaşlar bana yolladı.
Evde ya.
Ha.
Neden geliyor?
<laughs> Hadi ya.
Uşaklarım onlar da geliyorlar.
Hey, bak bak bak, arkadaşları göndermiş YouTube'dan. Ablamı buraya getirmesem olmazdı. Türkiye'den geldi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Her yere kahve döktü ya. Arabada kahvenin ne işi var?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Bile pahalı siliyor.
Oha!
Çok mutluyum.
Oğlum nasıl becerdin ciddi ciddi?
Allah.
Her yer kahve.
O ısırma parmağımı ben. Yine yap bakayım.
Esra. Konya'ya mezarını hazırladın mı? <laughs> Koy yanına.
Dur bak. Bak geldim buraya 40 yıldır bir kavga etmek. Ama ben şuna bir şey söyleyeyim ama kendine yine iyi be.
Konyalım benim. Nasıldı Konya? Nasıldı Konya?
Çok güzeldi. Sağ ol, teşekkür ederim sorduğun için.
Vallahi. Rica ederim.
Züleyha çık.
Yok ya da şöyle diyeyim. Ablamla biz birkaç gündür alışveriş yaptık. İndirimler var malum Belçika'da. İndirimlerden faydalandık güzel bir şekilde. Zara ve H&M alışveriş yaptım. Ben sadece. Aslında daha çok Zara. Buradaki poşetler ve şurada da bir sepet dolusu giysi var. Doymadık, doymayacağız, doyamayız. Çünkü biz kadınız. Tek tek göstereceğim ama hızlı geçmem lazım. Yoksa video çok uzun sürer. Karışık göstereceğim bu arada. İsra için de alışveriş yaptım. Bunu Zara'dan aldım. Böyle bir kazak ve bu 15 cent tuttu. İyi duydunuz. Böyle bir tulum aldım mavi. İsra için 8 euroya. Ondan sonra bu indirimden değil. Bu böyle bir takımdı İsra için yine. Şöyle. Bu 23. Böyle bir yelek 6 euro. Hızlı hızlı göstereyim. Kendime böyle bir kazak aldım. Elbise üstü olabilir, gömlek üstü olabilir diye. Bu da aynı şekilde 18 euro. Sonra şöyle bir tişört uzun. Mesela en güzel kombin mesela bu ceketle. Bu ceketi de yeni aldım. Tam yazlık bence. Yine 10 euro. Mesela bugün aldım. Bugün gerçekten son 2 gün kaldı herhalde indirime. Bayağı inmiş. 10 euro bunların hepsi. 10 euro deyip 40 euroluk bir şey çıkarmam. Neyse. Bir ceket aldım. Bu herhalde indirimde değil ama şeyde.
Özel fiyat mı oluyor bunlar? Böyle special price falan oluyor. Eflatun bir gömlek oversized. İngilizcem de çok iyidir. Tranche. Ablam tranche der. Böyle renklere.
Ablasından bir adet gömlek.
Gene böyle bir adet gömlek ablasından diyormuş ama ablası almadı, Dilara'sı aldı. 10 euro. Ama iyi indirim ha. 50 eurodan 10 euroya düşmüş. Gayet güzel. Bence çok başarılı bir indirim. Şimdi ki geleceklerin çoğu İsra için. Hatta hepsi bence. Aa, ben çok almamışım ha. Neyse. Bir adet patik. Aslında bir adet değil ama öbür adeti nerede? Züleyha'ya sabah sormam gerekecek. Yok. <laughs> Ama çok tatlı. Şöyle arkasında pomponu var. Böyle patiskolar aldık İsra Hanım'a, tam kışlık. Bu ikisi H&M'den bu arada. Tekrar Zara'dan. Bunların fiyatlarını çıkardık bile. Bence gayet oversized olanlar ama gayet günlük giyebilecekleri. Mesela böyle bir pantolon. Ama çok ucuza aldım. Çok pahalı bir şeyler değildi yani. 3, 4, 5. Şöyle siyah bir kazak. Çok güzel ama. Değil mi? Teyzesi çok güzel. Legging'in Türkçesi ne?
Tight.
Tight. Ablam Türkiye kızı olduğu için çok iyi biliyor Türkçeyi.
Kıt Türkçeyle seni.
Bu da böyle. Zara. Ay çok tatlı değil mi? Bunlar herhalde indirimde değildi ama yalan olmasın. Kazak. Bu indirimdeydi. Kazak. Ay, kollarım ağrıdı. Ve bir elbise. Şu arkası da çok güzel bence. Ablam beğenmedi mavi diye. Ablamınkilerini de göstereyim. 30 euroya aldı. Normal fiyatı 40 euro. 10 euroluk bir indirim aslında değmez. Nerede giyeceksin ki bunları? Kot pantolon. Benim bedenime göre yoktu. Yoksa çok güzeldi işte. Ayak kısımları böyle. Ayak değil mi bu? Ayak kısmı.
Bilek.
Emin misin?
Evet. Bilek kısmı. Ayak mı bu?
Bu kısmı <laughs> şöyle yırtıklı bir. Bu da yüksek bel ama böyle düğmeli bir model. Bu da çok güzel. Ben dedim al diye, abla giy dedim. Çok güzel dedim. Ben giyemiyorum, sen giy dedim. <laughs> Malum ben bunlara hayatta sığmıyorum ama neyse. Bunu da 10 euroya aldı. Çok iyi bir fiyat. Bir elbise, bir adet tunik. Çok güzel ama. Bunu ben mi alsam senden?
Hayır.
20 euroya alırım abla.
Yok.
Medium. Bu sana çok büyük.
Hayır.
Bu da bir elbise.
Bana göre güzel değil. Size göre bilmiyorum. Bunu nasıl gösterebilirim? Göstermeyeyim, boş ver. 10 euro. Bunu çok beğenmiştim. 10 euro. 50 euro da. Güzel fiyat. 40 beden. Bu sana olmaz. <laughs> Bu büyük. Böyle bir baba ceketi. Eskiden babalar aslında onlar da moda oldu ha. Babanın mesela benim bir tanıdığım var, Gizem Yaşar. Buraya etiketleyeyim. O mesela babasının kostüm ceketini giydi gezdi valla İstanbul'da. Gizem'e çok yakışmıştı, güzel de duruyordu yani. Böyle 20 euro. Gizem abone olmayı unutma. <laughs> Bu da çok güzel. Bana daha güzel yakışır. 10 euro. Çok merak ediyorum bu videonun sonu nereye gelecek. Aa, bir de ceket aldın sen. Güzel bir ceket. Aslında yelek daha çok bence. Değil mi?
Nee, dat is een jasje.
Ama kalın değil pek. Böyle yine gold. Aha, kocam geldi. Hepsini ablam aldı. <laughs> Hiçbiri benim değil. <laughs>
Aa, basıldım.
Ciddi misin?
Ablam aldı diyorum ya.
Sevrar.
Allah'ına bana small olur mu? <laughs> Small yalnız, small değil, small.
Yemin et.
Valla.
Senin mi ablanın?
Bu ablamın.
Bu.
<laughs> Bu da ablamın.
Ötekiler? Yalan konuşma ha.
Vallahi bu da ablamın.
Hepsi ablanın.
Ablamın.
Çoğu ablanın.
Onu bilemem, saymadım.
Yalan konuşuyorsun işte. Ne zaman aldın?
İsra'nın da çok var.
Üçkağıtçı var ya, az üçkağıtçı değil ya.
Ama o üstteki grup benim ha. Vallahi benim. X large.
Basıldım. <laughs> Çok güzel. Mesela bu gözükmüyor.
Nane benim.
Evet, videonun sonu nereye gider diye çok endişelenmiştim ki basılarak bitti video. Kocam beni bastı. Emre bu kadar çok alışveriş yaptığımı bilmiyordu. Biraz yoğun geçiyor ve sizi almaya vakit bulamıyorum. Yani kamerayı sizi niye elime alayım ki ben? <laughs> Elime alırsam sizi. Neyse arkadaşlar, kısa tutayım ben burayı. Bu vlog biraz parça parça oldu çünkü vakit bulamadım. <laughs> Ya var ya, bunlar arkadan benimle dalga geçiyorlar. Hiç fein değil.
Yakalandım.
Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Abone olmayı lütfen unutmayın. Sensin fake.
Cidden ben biliyorum sen çok fake oldun.
Bir dahaki vlogda görüşmek üzere.
Görüşürüz diyecektim.
<laughs> Görüşürüz diyecektim aynen.
Bunlar vallahi benim bildiğin karşıma geçtiler, gülüyorlar ha benden. Ya bu kapanışı ben beceremiyorum. Girişi de beceremiyorum. Kapanışı da.
Görüşmek üzere.
Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye, have a great time.